Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ünitemizle ilgili konu anlatımları bitirdik ve sıra geldi testlere, soru çözümlerine geldi.
Evet. Soru çözümleri. Evet.
Bakalım arkadaşlar sizler için nasıl sorular hazırlamışız ya da burayla ilgili nasıl sorular sorulabilir?
İşin
Onlara bir bakalım.
en janjanlı bölüm diyebilir miyiz hocam burası için?
Evet, artık yani böyle meyvelerin, sebzelerin ekilip ekinlerinin toplanması bölümünü de diyebiliriz.
Toplamaya bak. Evet. Harika olur.
Merlin ve Teresa arasında bir konuşma geçiyor.
<clears throat>
Okuyalım ve soruyu çözmeye başlayalım. Aslında soru çözümlerine şöyle başlamak daha mantıklı gibi geliyor bana. Aşağıdaki soru kökünü okursak sanırım
İlk başta soru kökünü okuyalım hocam. Tabii. Yani arkadaşlarımızdan da yapmasını istediğim şey bu olmalı. Yani ilk başta soru kökünü okuyup sonra soruya bakmak.
aynen öyle. Çünkü nereye odaklanacağımızı daha iyi biliriz.
Tabii ki.
Yukarıdaki konuşmada boş bırakılan yere getirilmesi gereken ifade hangisidir? Neden önemli? Çünkü bazı sorularda arkadaşlar değildir, buraya eklenemez, konamaz gibi ifadeler yer alıyor.
Aynen.
Direkt yukarı geçersek aslında bizim için dezavantaj olmuş oluyor ve sorunun aslında bizden ne beklediğini de yeterince anlamamış oluyoruz.
Öğrenmiş oluyoruz. Tabii.
Merlin diyor ki, "Hi Teresa, are you busy on Saturday night?" Merhaba Teresa, cumartesi akşamı meşgul müsün?
No, not at all. Why? Hayır, hiç de değilim. Peki niye sordun? Hayırdır yani.
How about a slumber party at my house? Bizim evimizde, benim evimde bir pijama partisine ne dersin?
Pijama partisi mi? Şimdi burada Teresa bir şey demiş ve "What shall I bring" demiş. Yani ben ne getireyim dediğine göre demek ki bu daveti kabul edecek.
Ne getireyim demiş. Bu daveti.
Kabul edecek.
Evet.
Merlin ne diyor hocam?
No need. Gerek yok. It is enough to bring your pajamas. Pijamalarını getirmen yeterli demiş. Demek ki burada artık Teresa'nın kesin olarak geleceğini biliyoruz.
Evet. Adana, I don't feel good. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Bu olamaz.
Burayla hiç olmadı.
That sounds awesome. Awesome neydi?
Müthiş, şahane.
Şahane, kulağa... Evet, şahane, müthiş, harika anlamına geliyordu.
Hı.
That sounds awesome, kulağa şahane geliyor ki zaten muhtemelen sorumuzun doğru cevabı bu.
No way, asla, hiçbir şekilde demek.
Way ne demek normalde? Yol.
Yol.
Yol. No way, hiçbir yolu yok. Yani mümkünatı yok.
Aynen öyle. Evet.
Dolayısıyla bu da arkadaşlar olumsuz bir anlama sahip. That's not a good idea. Bu iyi bir fikir değil diyor. Bu da uymaz.
Evet.
Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği. Şimdi öğrencilerimiz şunu tam olarak yapsınlar. Mesela biz böyle soruyu gösterdik ya. Burada videoyu durdurun arkadaşlar. Önce soruyu okuyun, bir çözün. Daha sonra bizim soru çözmemizi dinleyin bakalım arkadaşlar. Doğru yoldan mı, doğru şekilde mi çevirip doğru şekilde mi anlamışsınız? Bu şekilde.
Yani bir de kendileri yorum getirerek çözsünler istiyoruz.
Aynen öyle. Siz de bir yorum getirin bakalım arkadaşlar. Aynı şeyleri mi düşünüyoruz? Aynı şeyler mi anladınız? Yani bu metinden aynı şeyleri mi anladınız? Bu şekilde daha verimli olacağını düşünüyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Marta ve Kerim arasında bir konuşma geçiyor. How can you describe a best friend? Describe.
Buradaki anahtar kelimemiz describe galiba hocam.
Describe. Tarif etmek, tanımlamak.
Tanımlamak. Evet.
İyi bir arkadaşı nasıl tarif edersin? Nasıl tanımlarsın?
Evet. Kerim demiş ki I think a best friend is someone. Bence iyi bir arkadaş şöyle şöyle birisidir. Nasıl birisidir? Bu arada buradaki ne fazla olmuş. Someone bu şekilde yazılıyor.
Hı.
Şöyle birisidir. Nasıl birisidir? Deyip söylemiş. Marta sonrasında
Evet, haklısın. O insanlar asla yalan söylemezler ve cheat, aldatmak. Seni aldatmazlar ve sen onlara count on, ünitemizin kelimelerinden bir tanesi, güvenebilirsin.
Sen onlara güvenebilirsin. Asla yalan söylemeyen ve seni aldatmayan insan için yukarıdaki boşlukta acaba ne söylenmiş olabilir?
Hangisi olabilir?
Biz arkadaşlar bunu bulmaya çalışacağız. Laid back, rahat, böyle tasasız.
Biraz hatta böyle bir gevşeyen arkadaş tipleri.
Evet. Yani böyle dünya yıkılsa umurunda olmayan insan tipi.
Aynen öyle.
Relax yine rahat anlamına geliyor. Bu değildir arkadaşlar.
Hatta biraz olumsuz olarak, yani rahatlık, olumsuz anlamdaki rahatlık.
Olumsuz anlamda rahatlık. Yani vurdum duymaz gibi de düşünebilirsiniz.
Aynen öyle.
Stubborn and selfish. Stubborn inatçı.
İnatçı ve bencil.
Selfish ise bencil anlamına geliyor. Bunlar da yine.
Bunlar kesinlikle istenmeyen arkadaş türleri.
Evet.
Rude kaba, stingy cimri. Kaba ve cimri olması yine yani herhalde bir arkadaşta istenmeyen özelliklerden iki tanesi.
Güzel. Evet.
Ama
Honest, dürüst demek arkadaşlar. Reliable, güvenilir ve supportive, destekleyen yani arka çıkan kişi demek.
arka çıkan
Bu da yine iyi bir arkadaş olması gereken özelliklerden sayılabilir.
üç özellik.
Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği. Geldik üçüncü soruya. Konuşmayı uygun şekilde tamamlayan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Bir resime bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir soru, evet, bir resimde arkadaşlar bir soruda bir resim varsa kesinlikle o sorudan bağımsız değildir.
Güzel bir aile toplumumuz varmış orada.
Lütfen onlara da bir göz gezdiriniz arkadaşlar. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar gibi de. A kişi soruyor. How do you like spending time with your family?
Ailenle nasıl zaman geçirmekten hoşlanırsın diye sormuş.
Hoşlanırsınız. We usually go for a walk if the weather is nice. If. Eğer hava güzelse biz genellikle parka gideriz. Parka yürüyüşe gideriz.
Yürüyüşe çıkarız.
Evet.
A kişisi bir şey sormuş hocam ve B kişisi demiş ki we prefer staying at home and chit chatting. Bu sizin ünlü chit chat olayı.
Evet.
Çekirdek yerken evde.
Çekirdek demek, çekirdek yerken çene çalma olayı aslında.
Evet. Gibi gibi, evet.
Evet.
Çene çalma, evde kalıp çene çalmaktan hoşlanıyoruz demiş. O zaman A kişisi ne sormuş olabilir? Would you like to join me? Bana katılmak ister misin? Ya, burayla hiçbir alakası yok.
Olmadı. Evet.
Why don't you do more practice? Neden daha fazla pratik yapmıyorsun? Yine hiç alakası olmayan resimle ve konuyla.
Evet.
What about rainy days? Yağmurlu günlerde peki ne yaparsınız?
Peki ya yağmurlu günler demiş.
İşte bu bir
Evde kalıp sohbet etmeyi tercih ettiklerine göre arkadaşlar bu uygun olabilir ve sonucuna bakıyoruz.
uygun. Shall we meet in the afternoon? Hafta sonu buluşalım mı?
Öğleden sonra buluşalım demiş afternoon.
Yine özür dilerim, özür dilerim. Evet, öğleden sonra buluşalım mı? Yine B ile alakası hiç olmayan bir soru. Kelime kalıbı Ceyhan.
Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı Ceyhan, yani C seçeneği.
C.
Şimdi arkadaşlar bu da artık sınavlarda bolca çıkan bir soru tipi. <clears throat> Bir tane metin veriliyor. Bu cümlelerden hangisi parçanın akışını bozmaktadır diye soruluyor. Biz de buna benzer bir soru hazırladık arkadaşlar. Good friends are always there to back you up in your hard times. Zor zamanlarınızda iyi arkadaşlarınız size back up, arka çıkmak için her zaman yanınızdadır.
Back up. Arka çıkmak.
They support you, onlar size destek verir and try to cheer you up. Cheer up.
Neşelendirmek.
Güzel. Onlar size destek çıkar ve sizi neşelendirmeye çalışır.
Evet.
You trust them. Siz onlara güvenirsiniz, inanırsınız. Because you know they will never leave you alone. Çünkü sizi hiçbir zaman güzel leave bırakmak, terk etmek gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Yalnız bırakmazlar. Yalnız bırakmak. Leave alone. Evet.
Sizi hiçbir zaman yalnız bırakmazlar. I don't have same interest with my best friends. En yakın arkadaşlarımla ortak ilgilere sahip değilim. Yani ilgilendiğim şeyler ortak değil.
Yani çok güzel gelmiş 1, 2, 3, 4 ama son pardon 1, 2, 3'te harika gelmiş ama son dördüncüde böyle sanki giderken birden ayağına bir şey takılıyor ve yere düşüyor gibi bir şey oluyorsun böyle.
Yere düşüyor gibi olmuş. Yani iyi bir arkadaşın özelliklerinden bahsediyor. Sonrasında benim arkadaşlarımla ortak yanım yok diyor. Tabii ki alakasız bir cümlenin parçanın akışını bozan seçenek D.
Evet. D.
Devam.
Alice, it's my birthday on Saturday. Alice, benim cumartesi günü doğum günüm. I'm giving a party at home. Evde parti veriyorum. Would you like to come and join us? Gelmek ve katılmak ister misin? I really like to see my best friends. En iyi arkadaşlarımı görmek isterim gerçekten. And you are one of them. Ve sen onlardan birisin.
Bir tanesisin.
It's going to start at 7 p.m. Akşam 7'de başlayacak. You know my address. Ve adresimi biliyorsun. Yukarıdaki davetiyede hocam küçük bir hata yaptım. İlk başta soru kalıbını okuyacaktım.
Önce soruyu okumanız lazımdı. Ben araya gireyim dedim, sonra girmekten vazgeçtim ama aslında ilk önce soruyu okuması gerekiyordu.
Evet. Soru kalıbını okumamız lazım. Evet.
Soruda diyor ki yukarıdaki davetiyede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur?
Yoktur.
Demek ki de 3 tanesinin cevabı var, bir tanesininki yok. Şimdi bakalım. Üzülmeyin. Hemen dert yanmayın hocam.
Biraz üzüldüm ama.
Yıkılmayın, gerek yok.
Peki.
Hallederiz şimdi.
Peki hocam.
What time is the party? Party saat kaçta başlıyor diyor. Zaten hemen direkt göze çarpıyor.
Evet.
At 7 p.m.
Saati var.
Saat 7'de.
Whose birthday party is it? Whose kimin demek. Peki bu kimin partisi diye sormuş. Kimin partisi? Tabii ki de Alice bunu davet ettiği için özür dilerim.
Lucy davetiye yazdı.
Lucy Alice'i davet ediyor. Lucy'nin partisi olduğunu buradan anlıyoruz.
Anlayabiliriz. How many people are going to come to the party? Kaç kişi partiye gelecek? Bu bir davetiye, bunu bilemeyiz ki arkadaşlar.
Bilemeyiz.
Dolayısıyla bunun cevabı yok. Ve son olarak when and where is the party going to take place? Take place yer almak, işte sahne almak, başlamak, meydana gelmek anlamına geliyor.
Olmak.
Parti ne zaman ve nerede olacak? Baktığımız zaman arkadaşlar zamanını cumartesi günü ve evde ifadeleri buna karşılık cevap olarak gösterilebilir. Bunlar onun cevabı olarak gösterebiliriz arkadaşlar. Bunların da cevabı var. Yani D şıkkının da cevabı var. Ama kaç kişi gelecektir'in cevabı yok.
Yok.
Hazır burada da davetiye gelen. Hocam, cümlenin başındaki kişi mektubu kendisine yazılan kişidir.
Davet edilen kişi.
Edilen kişidir.
Evet.
Yani aslında bunu receiver da diyebiliriz.
Evet.
Yani mektubun alıcısı ya da davetinin alıcısı. Lucy için ise
Sonunda olan kişi de gönderen kişi, yani sender.
sender, receiver. Bu receiver şeyden akıllarında kalabilir hocam. Hani uydu alıcısı var ya.
Uydu alıcısı.
Yani işte gökyüzünden gelen, uydulardan gelen yayını alan aletin adı receiver'dır arkadaşlar. Bu da mektubu alan kişi. Biri sinyal alıyor, biri mektup alıyor.
Evet.
Receiver ve sender. Bu iki insan, bunları da arkadaşlar bilmekte fayda var. Devam ediyoruz. İki kişi telefonda konuşuyor arkadaşlar. Konuşmada boş bırakılan yere hangisi getirilebilir? Şurada bir boşluk var. Oraya nelerin getirilebileceğine bakalım.
Hey Laura, have you heard that there is a new movie at the cinema? Merhaba Laura. Sinemada yeni bir filmin olduğunu duydun mu? Have you heard? Duydun mu? I'm going to watch it after school. Okuldan sonra ben gideceğim, izleyeceğim. Would you like to come with me? Benimle gelmek ister misin?
Laura'nın cevabı var önce. Sonrasında but I'm going to look after my little brother. Ama ben küçük kardeşime bakacağım. Look after birine bakmak.
Look after, bakmak.
Yani bakıma ihtiyaç duyan biri. Kim olabilir bu?
İlgilenmek.
Yani küçük bir çocuk olabilir, yaşlı bir hasta bir insan olabilir veya evde bir arkadaşlar evcil hayvan da olabilir.
Evet. Evet.
Look after hepsine bakmak anlamına geliyor. Ben küçük kardeşime bakacağım. Because my mother is going to have an operation. Çünkü benim annem bir operasyon geçirecek. Yani ameliyat olacak.
Ameliyat olacak. Oh, I'm sorry for her. Onun için üzüldüm. Get well soon. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Get well soon, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
İkisi de birbirine sound olarak ses benziyor.
Çok güzel. Evet, kesinlikle. Reddit var orada, değil mi?
Thanks, have a great time. Teşekkür ederim. İyi vakit geçirmeni diliyorum demiş. Şimdi burada daveti kabul etmediğini anlıyoruz. Çünkü evde kalacak, kardeşine bakacak.
Etmemiş hocam. Evet. O zaman biz olumsuz bir yapı aramamız lazım bu durumda.
Bakalım. Evet.
I'm so busy. Çok meşgulüm demiş. Bu olabilir.
Ama devamına bakalım.
Bakalım.
But'la gelmiş.
I'm so busy but I'm going to look after my little brother.
Şimdi buradaki but aslında biraz belirleyici oluyor.
Evet.
Çok meşgulüm ama derse demek ki meşguliyete rağmen gelmek istediğini anlıyoruz.
Evet.
Ama burada gelemeyecek. Dolayısıyla A olmaz.
Thanks for inviting me. Beni davet ettiğin için teşekkürler ama kardeşime bakacağım.
Bu olabilir.
Olabilir. I don't think I can. Gelebileceğimi sanmıyorum ama yine belirleyici.
Ama çok belirleyici.
Evet, o da gitti. That's a very bad idea. Çok kötü bir fikir ama kardeşime bakacağım.
Bu da iyi olmadı.
Ya bu da ya oturmadı. Bir eksiklik oluyor orada.
Şöyle hani iyi bir fikir ama ben kardeşime bakacağım diyebilirdi.
Evet.
Buradaki ama bağlayıcı oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla beni davet ettiğin için teşekkür ederim ama ben kardeşime bakacağım.
En güzel cevap bu.
Tam buraya arkadaşlar oturuyor diyebiliriz. Ve 4 kişi Esin, Murat, Ceyda ve Kaan isimli kişilerin Melek'e verdiği cevap var yukarıda. Melek onlara şöyle bir şey söylemiş. Yukarıdaki kişilerden hangileri Melek'in abisinin düğününe gelecektir diyor.
Bakalım. Melek demiş ki "My brother is getting married on Saturday." Benim erkek kardeşim cumartesi günü evleniyor.
Evleniyor.
Ya da abim evleniyor. We have a wedding ceremony. Bizim düğün törenimiz var. In the city hall. Şehirdeki salonda, belediye sarayında diyelim ona. Belediye sarayında biz düğünümüz var.
Evet.
Would you like to come? Gelmek ister misiniz gibi bir davet göndermiş arkadaşlarına. Esin, Murat, Ceyda ve Kaan şu şekilde cevap vermiş. Esin demiş ki, buyurun.
Yeah, sure. That would be great. Can I bring my sister with me? Evet, kesinlikle bu güzel olur ve kız kardeşimi de getirebilir miyim diye sormuş. Tabii ki.
Demek ki bu davete geliyor.
Geliyor. Tabii Esin geliyor.
Arkadaşlar, şu accept yazmak istiyorum buraya. Kabul ettiğini vurgulamak adına. Accept kabul etmek demek.
Evet.
I'm sorry but I'm busy on Saturday. Üzgünüm ama benim cumartesi günü ben meşgulüm, yoğunum diyor. I'm going to help my father at the company. Şirkette babama yardımcı olacağım diyor. Demek ki bu arkadaşlar refuse.
Kesinlikle gelmeyecek. O da refuse yapacak, evet.
Refuse, reddetmek, bu kelimeler önemli.
I would love to but I'm going to visit my grandparents. Çok isterdim fakat büyük annem ve büyük babamı ziyaret edeceğim demiş hocam. O da gelmeyecek.
O zaman bu da refuse.
O da refuse yapıyor.
Refuse ediyor. That sounds awesome. Kulağa şahane geliyor. Of course I'm going to join your party. Tabii ki elbette ki senin partine ben katılırım. See you there. Orada görüşürüz demiş.
Orada görüşürüz.
Accept. Bu da kabul etmiş arkadaşlar. Dolayısıyla accept yapan iki kişi Esin ve Kaan. Esin ve Kaan C şıkkında var.
C.
Yukarıdaki konuşmanın doğru sıralaması nasıl olmalıdır? Karışık olarak verilen bir konuşma var. Nasıl olabilir sizce hocam?
Şimdi hocam. Thanks a lot, see you at the party. Bununla başlayamaz.
Teşekkür ederim.
Bununla başlayamaz.
Partide görüşürüz.
Yani.
Olmaz. Aslında bu bir kapanış cümlesi gibi.
Kesinlikle. Ya da kapanıştan bir önceki cümle de olabilir gibi.
Evet.
That sounds awesome. Kulağa çok iyi geliyor, müthiş geliyor. Kuzenimi de getirebilir miyim? Bu da olamaz.
Bir şey söylemedi ki daha kulağa hoş gelsin.
Aynen öyle. Bu da olmadı.
Evet.
Tomorrow afternoon, yarın öğleden sonra. I'm having a barbecue party in our backyard. Arka bahçemizde bir barbekü partisi vereceğiz.
Mangal.
Mangal yapacağız. Would you like to join us?
Hı.
Katılmak ister misin?
Güzel. Bu iyi bir başlangıç cümlesi olabilir.
Kesinlikle iyi bir başlangıç cümlesi.
Hı. O zaman 3 ile başlıyoruz. Şuraya ben 1 diye buraya yazabilirim.
3 ile başlayalım. Ve hemen 3 olmayanları eleyebilir miyiz hocam? Direkt eleme yöntemiyle.
Kafadan gittik.
Değil mi? Ne kaldı? C ve B.
Hı.
Gelmek ister misin diye sormuştu. Birisi demişti ki, birinde demişti ki kulağa çok müthiş geliyor. Kardeşimi de getirebilir miyim?
Tabii ki. O zaman 2 ile devam ediyoruz.
2.
İkincisi 2.
Hı.
Kardeşimi getirebilir miyim?
Tabii ki o diyecek ki tabii ki de getirebilirsin.
Of course you can. Tabii ki getirebilirsin. 4 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki getirebilirsin. Thanks a lot. See you at the party. Teşekkür ederim. Partide görüşürüz demiş arkadaşlar. Sıralamaya baktığımız zaman C'nin sorunun doğru yanıt olduğunu rahatlıkla görebiliriz.
Görüyoruz.
Şimdi arkadaşlar, yine kitabımızda da bu tarz benzer şeyler vardı.
Yani paragraf soruları.
Paragraf soruları var arkadaşlar ve bir metin var.
Değil mi?
İleride planlanan bir etkinlik ve o etkinliğe davet edilmesiyle alakalı bir durum söz konusu. Yukarıdaki davetiyede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Bu yokturun altını özellikle çiziyorum. Dear schoolmates, sevgili okul arkadaşlarım. Our school basketball team has joined a tournament. Bizim okul basketbol takımımız bir turnuvaya katıldı. Their first match is with Eastwood High School. Onların ilk maçı Doğu Lisesi ile diyelim, on Wednesday afternoon, çarşamba öğleden sonra.
Hı.
They need our support. Bizim desteğimize ihtiyaçları var.
Desteğimize.
Would you like to go to match and support them? Maça gidip onları desteklemek ister misiniz? The bus is taking off at 1 p.m. in front of the school. Otobüs saat 1'de okulun önünden kalkıyor. Take off kalkmak. I hope you will come. Umarım gelebilirsiniz demiş. Cheers, Derek. Ve Derek de arkadaşlar okuldaki öğrencilerden bir tanesi.
Evet.
Hangisinin cevabı yoktur? What is the invitation about?
Davetiye neyle alakalı diye sormuş.
Neyle alakalı?
Davetiyemiz tabii ki basketbol turnuvası ile alakalı.
It is about a basketball match or basketball tournament diyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, tabii ki de. Bunun cevabı var.
Who is not coming to the match?
Maça, basketbol maçına kim gelmiyor diye sormuş hocam.
Gelmiyor.
Yani şimdi biz burada bilemeyiz ki kimin gelip gelmeyeceğini. Çünkü sadece davet etmiş yani.
Aynen öyle. Who is the sender? Gönderici kim?
Gönderen kim? Biraz önceki sorumuzda demiştik ki en altta olur gönderenlerimiz. Derek.
Derek. What time is the match?
Tabii ki saatini de vermiş olması lazım. Şurada, şurada hocam.
Saat. Ha, at 1 p.m. Acaba yazmadık mı değil mi?
Birde kalkıyorsa demek ki 1.30 ya da 2'dir saatimiz. Doğru mudur?
Evet.
Yani otobüs 1'de kalkıyorsa
Aslında şöyle yapalım. Bunu düzeltmek için şöyle yapalım arkadaşlar. What time aslında bu da yanlış cevap da. Ben şöyle toparlayayım ki normalde şöyle yazmam gerekiyormuş. Hata bende, kusura bakmayın. When is the match? Maç ne zaman diyelim? On Wednesday afternoon.
şimdi oldu, evet. Şimdi daha iyi oldu.
Demek ki orada when ve what time'ı ben de karıştırmışım. Öğrenciler de karıştırıyor. Arada ben de karıştırmışım demek ki.
Sağlık olsun hocam, önemli değil.
What time bir şeyin saatini sormadır arkadaşlar. When ise ne zamandır? Yani ne zaman deyince karşımıza sabah, öğle, akşam, cumartesi günü, pazar sabahı gibi söyleyebiliriz.
Evet.
Wednesday afternoon yani çarşamba öğleden sonra o da var.
O da var.
Dolayısıyla kimin maça gelip gelmediğini bilmiyoruz arkadaşlar. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği.
Bursa.
Parçaya göre hangisi yanlıştır? Bakıyoruz arkadaşlar, yanlıştır. Hi, I'm Görkem. I have a lot of friends that I hang out with. Merhaba, ben Görkem. Takıldığım bir sürü arkadaşım var. But I have only one best friend. Ve benim ama bir tane en iyi arkadaşım var. His name is Serdar. Onun adı Serdar. He is both. Both hem demek. He is both my cousin and my best friend. O hem benim kuzenim hem de en iyi arkadaşım.
Hem de arkadaşım. En iyi arkadaşım.
We get on very well. Get on well.
Çok iyi anlaşırız.
Çok iyi anlaşırız. And never argue.
Hiç tartışmayız.
Ve hiçbir zaman tartışmayız.
We have lots of things in common. In common da önemli bir yapı arkadaşlar. Ortak demek, bizim ortak bir sürü yönümüz var. For example, örneğin we both like working out in the gym and running in the park in the mornings. Biz her ikimiz de salonda çalışmayı ve sabahları parkta koşmayı severiz. We also prefer swimming to fishing. Ve ayrıca biz yüzmeyi balık tutmayı tercih ederiz. Demek ki aktif sporları seviyorlar. We never eat out. Biz hiçbir zaman dışarıda yemek yemeyiz. Because we think they are not healthy. Çünkü onların sağlıksız olduğunu düşünürüz. Instead, bunun yerine we prefer cooking at home. Evde yemek pişirmeyi tercih ederiz. Yemekleri bile kendileri yapmayı seviyorlar. Demek ki aktif bir hayatları var hocam.
Harika.
We listen to each other. Biz birbirimizi dinleriz and respect our ideas too. Aynı zamanda fikirlerimize de saygı duyarız.
Saygı duyarız.
That's why he is my best friend. Bu that's why, işte bu yüzden o benim en iyi arkadaşım diyor.
İşte bu yüzden o benim en iyi arkadaşım.
Hangisi yanlıştır? Buyurun hocam.
Hangisi yanlıştır? Görkem and Serdar have a good relationship. Tabii ki baştan sona çok iyi bir ilişkilerin olduğunu görüyoruz. İyi bir ilişkilere sahiptirler. Var.
Görkem ve Serdar'ın iyi bir ilişkisi var. Bu zaten soru komple bunun üstüne.
Açık.
Evet.
They share the same interests. Aynı ilgileri, aynı şeyleri, aynı ilgili, aynısı her şey.
İlgileri. Hoşlandıkları, ilgilendikleri şeyler aynı. Bu ortak ilgileri paylaşıyorlar diye bir ifade.
Ortak ilgi alanları vardı diyebiliriz.
İlgi alanları var diyebiliriz.
Evet.
Evet.
Doğrudur. Bunu da eledik. They enjoy doing sports together. Birlikte spor yapmayı severler.
Severler, hoşlanırlar.
Kesinlikle birlikte, resimden de görüldüğü gibi birlikte çalışıyorlar.
Enjoy, keyif almak anlamına geliyor aynı zamanda.
They sometimes have dinner at restaurant. Restoranda yemek yemeyi bazen restoranda yemek yerler diyor. Ama biz burada ne demiştik? Burada evet, we never eat out.
They never eat out.
Hiçbir zaman dışarıda yemeyiz demişti.
Güzel. Şimdi bu soru arkadaşlar tamamen TEOG mantığı.
Bu yüzden
TEOG mantığında aslında birazcık da şu var. Yukarıdaki metinin içinde bir şey veriliyor hocam. Aşağıda o farklı bir kelimeler eş anlamlısı veya farklı kelimeler tekrar ediliyor.
eş anlamlısı veriliyor hocam. Evet, aynen öyle.
Eat out'u bilmezsiniz eğer arkadaşlar. Aşağıdaki bu have dinner at a restaurant'ı pek de ilişkilendiremeyebilirsiniz. Eat out dışarıda yemek yemektir arkadaşlar. Have dinner at a restaurant'a aynı anlama gelir. Farklı kelimelerle ifade edilmiştir. Hiçbir zaman dışarıda yemedikleri için. Dolayısıyla arkadaşlar bazen restoranda yemek yerler cümlesi doğru olamaz. Evet, bu son sorumuzmuş arkadaşlar. Siz de dediğimiz gibi bizden önce arkadaşlar lütfen videoyu durdurunuz. Çözünüz. Daha sonra arkadaşlar bizim de çözümlememizi dinleyiniz. Eminiz o şekilde daha fazla verimli olacaktır.
Ve şunu da söyleyelim hocam. Özellikle sizin benim yuvarlak içine aldığımız kelimelere de dikkat edelim.
Kesinlikle, kesinlikle.